Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve efdalus salati ve etemmü't teslim ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Evet arkadaşlar, geçen dersimizde Mebsut'un nüshalarını ve İbn Kemal Paşa'nın bir kullanımını gündem etmişti İbn Abidin. Ee, İbn Kemal Paşa'nın bu kullanımına da eleştiriyi yönelttikten sonra şimdi Kütüb-ü Sitte'yi bizlere ne yapacak? Anlatacak. Kütüb-ü Sitte'den kastımızın arkadaşlar İmam Muhammed'e ait olan zahir rivaye olduğunu sakın unutmayalım. Hadisteki Kütüb-ü Sitte'ye gitmesin aklımız. Şimdi buradaki işte Es-Siyerül Kebir, Es-Siyerus Sagir, El-Cami'us Sagir, El-Cami'ul Kebir, bu kitapları biraz daha ne yapacak? Tanıtacak bizlere. Mane siyeri. Siyer kelimesinin manası. Tetimme. Es-siyeru cem'u siratin. E, siyer kelimesi sira kelimesinin cemisidir. Manası nedir? Vehiye et-tarikatu fil umuri. İşlerde yoldur. Yani e, yapılan edilen işlerdeki yola ne denir? Sirat denir. Zaten e, ne deriz biz? Sireti enbiya, peygamberler yolu. Sireti nebiyyine, Efendimizin yolu. Ve fi şer'i, şeriatta siret ne demektir? Tahtassu bi siyerin nebiyyi fi megazihi, Efendimizin savaşlarındaki siretine has olarak kullanılır. Yani Efendimizin savaşlardaki durumunu anlatan, devletler hukukunu anlatan, e, savaş durumlarını anlatan e, manasındadır buradaki siyer kelimesi. Kezâfil hidaye, hidayede de bu böyle şekilde ne olmuş? Açıklanmıştır. Fıkıhta da Es-Siyer babını gördüğümüzde arkadaşlar cihat babı olarak yine savaş ve devletler hukukunu furu fıkıhta ne yapıyoruz? Çokça görüyoruz. Gale fil Muğrib, Muğrib isimli eserde müellif dedi ki, e, bu Muğrib isimli eser arkadaşlar tam adı El Muğribu fi Tertibil Mu'rib, tam adı bu. E, müellifimizin, müellifimizin adı Burhanettin El Mutarrizi. E, altı yüz on yılında hicri olarak vefat etmiş. Mutarrizi'nin El Muğrib isimli eserinde ve galu deniyor ki, dediler insanlar, Es-siyerul kebiru fevasafuha bi sıfatil müzekkeri. Es-siyerul kebir dediler ve ne yaptılar? Müzekker bir şekilde sıfatladılar. Es-siyer, es-sira kelimesinin yani müennes olan bir kelimenin cemisi, onun e, sıfatının da ne olması lazım? Ona uygun müennes gelmesi lazımken Es-siyerul kebiratü değil de Es-siyerul kebiru şeklinde geldi. Niçin? لِقِيَامِهَا makamel mudaf.
Mudafın makamına kaim olduğundan dolayı ellezî huve kitap, kitap kelimesinin yerine ne olmuş? Es-siyer kelimesi kaim olmuş. Yani terkibin aslı şudur. Kitab-ı siyeril kebiru. Buradaki el kebiru aslında kitabın sıfatıdır. Ondan dolayı ne olmuş? Ee, onun sıfatı olduğundan hem irapta hem de e, müzekkerlik müenneslikte ona tabi olur. Kitab-ı siyeril kebiru. İlk Arapçaya başlayan, nahve başlayan kardeşlerimizin zorlandığı tamlamalardandır bu. Mesela cem'ul müennesis salimü. Es-salimu kelimesini cem'inin sıfatı yapması gerekir. Genelde ilk yapanlar ne yapar? Salimi şeklinde düşer ve buna benzer tamlamalarda e, muzafın sıfatı olduğunu atlayarak ne yapar? Yanlışa düşer. Burada da e, Kitab-ı Siyeril Kebiru şeklinde terkip. Ondan dolayı El Kebiru müzekker olarak ne oldu? Sıfatlandı. Kekavlihim salatü zuhri. Salatü zuhri e, terkibinde olduğu gibi. Buna benzer çokça terkip var arkadaşlar. Ve siyerul kebir e, eliflamsız e, okumak. Yani burada ne oldu? E, siyerul kebir izafi bir e, tamlama oldu. Hataun hatadır. Ke camiyel sagir ve camiyel kebir. Bu şekilde ilk kelimeleri eliflamsız okuduğumuz durumda ne oldu? Camius sagir, camiul kebir'de hata olduğu gibi siyerül kebir, siyerus sagir'de ne olmaz? Denmez. İntehe. Burada Muğrib'deki e, Mutarrizi'nin kelamı bitti arkadaşlar. Ve hine izin fessiyerul kebiru bi kesris sini ve fethil ya'i ala lafzil cem'i. Es-siyer kelimesinde sin kesrayla ya da fetayla cemi olarak siyer şeklinde okunur. La bi fethis sini ve sükunil ya'i ala lafzil müfred. Müfred lafızla ne olmaz? Okunmaz. Kema yantiku bihi ba'du men la marifete lehu. Bazı ilmi olmayan kişilerin, bilgisi olmayan kişilerin nutk ettiği, söylediği gibi müfret şekliyle ne yapmayın? Söylemeyin diyor. Yani es-seyrul kebiru şeklinde söylemeyin. Burada arkadaşlar şiirimize geldi. Kısaca şiire de değinelim. Veşteheral mebsutu bil asli. E, mebsut asıl diye de meşhur olmuştur. Ve ze li sebqihi sittete tasnifen keza. Bu asıl mebsut altı kitabın ilk yazılan eseri olduğundan dolayı. Yani tasnif açısından en önde olduğundan dolayı mebsuta ne denmiş? Asıl denmiş.
El Cami'us Sagiru ba'dehu. El Cami'us Sagir de nedir? Hemen Mebsut'tan sonra yazılmıştır. Fema fihi, Cami'us Sagir'deki meseleler alel asli, asıl üzerine kabul edilir. Niye? Lizâ tekaddeme, ondan daha sonra yazıldığı için. Yani önce Mebsut yazılmış, sonra El Cami'us Sagir yazılmış. El Cami'us Sagir sonra yazıldığı için ve birazdan anlatacak. El Cami'us Sagir'de İmam-ı Azam'la İmam-ı Azam'dan İmam Muhammed'in ve İmam Ebu Yusuf'un ittifak ettiği görüşler olduğundan dolayı ne olmuş? El Cami'us Sagir arkadaşlar daha önde tutuluyor. Ve ahirus sitteti tasnifen, tasnif açısından bu altı kitabın sonuncusu Verade Siyerul Kebiru fehuvel mu'temet, Es-Siyerul Kebir'dir. O da nedir? E, mu'temettir. Yani görüşlerine itibar edilir. Son yazılan da Es-Siyerul Kebir. Şimdi arkadaşlar asıl kelimesinden ne mana kastedildiğini burada anlatacak. Şöyle bir şey başlık atmış şerhimiz. Kütübül usul ve tertibu te'lifiha vel muradu minel asli. Asıldan murat nedir? Ee, usul kitapları nelerdir ve onların yazılma sebepleri, telif edilme nedenleri nelerdir? Kaddemna enne kütübe zahirir rivayeti tüsemmâ bil usul. Biz önceden anlattık ki zahir rivaye kitapları usul diye isimlendirilir. Ve minhu kavlul hidaye fi babit teyemmüm. Teyemmüm babında hidayenin sözü de bu kabildendir. Ne demiş? Ve an Ebi Hanife ve Ebi Yusuf fi gayri rivayetil usul. İmam-ı Azam'dan ve İmam Ebu Yusuf'tan rivayetül usulün dışında nakledilmesi ya nakledilmiş. Teyemmüm babında böyle bir ibare var. Burada ne demek istiyor? Zahirül rivaye, rivayetül usul var ve onun dışı da var. Gale şurrah, bu hidaye şarihleri dedi ki hünâke rivayetül usul, rivayetül usul den oradaki maksat nedir? Rivayetül camiayni ve ziyadati vel mevsut. Ee, iki tane camiin yani El Cami'us Sagir ve El Cami'ul Kebir'in, ziyadatın ve mebsutun e, rivayetleri nedir? Rivayetül usuldür. Diğer o iki kitapta dört tane saymış arkadaşlar. Onları da alıyoruz. Rivayetül usuldür. Ve rivayetu gayril usul. Gayril usul ne demektir? Onun rivayeti. Rivayetün nevadir vel emali vel rakkiyat vel keysaniyat vel haruniyat. E, rivayetün nevadirdir. Emali e, İmam Ebu Yusuf'a ait. Rakkiyat, Rakka'da kadıyken İmam Muhammed'in eseri, Keysaniyat, Haruniyat. Bunlar nedir? Rivayeti gayrul usuldür. İnteha, burada Hidaye şarihlerinin kelamı bitti arkadaşlar.
Ve kesiren ma yekulun. Fukaha çoğu zaman dediler ki zekerahu Muhammedun fil asli. İmam Muhammed bu meseleyi asılda zikretti dediler. Ve yufessiruhu şurrahu bil mebsut. Şarihler de bunu ne diye anlattı, şerh etti? Mebsut diye. Asıl kelimesi müfret olarak zikredilirse mebsuta İmam Muhammed'in el aslına ne olur? Racidir. Ona kullanılır. Feulime anlaşıldı ki ennel asle müfraden huvel mebsutu. Müfret olarak asıl kelimesi zikredilince o mebsuttur. İştehara bihi min beyni baki kütübül usul. Diğer o altı kitabın içinden ne olmuş? Bu şekilde meşhur olmuştur. Ve gâle fil bahri. El Bahrur Raik'ta İbn-i Nüceym şöyle söylüyor. Fi babi salatil idi, bayram namazı babında an gayetil beyan. Gayetil beyandan naklediyor. Bu gayetül beyan arkadaşlar Emir Katib'in yedi yüz elli sekiz vefatlı Hidaye şerhlerinden, çok meşhur Hidaye şerhlerinden bir tanesidir. Orada şöyle söylemiş. Sümmiyel aslu aslen, asıl e, kitabı asıl diye isimlendirildi. Liyennehu sunnife evvelen. Çünkü ilk o tasnif edildi. Bütün meselelerin iskeleti kendisinde olduğundan dolayı, en asılları onda olduğundan dolayı el asıl diye isimlendirildi el mebsut. Thümmel cami'us sagir, thümmel kebir, thümmel ziyadat. İnteha. Burada da kelamül bahr ne olmuş? Bitmiş. Yani İbn-i Nüceym'in kelamı bitmiş. Önce asıl, ondan sonra el cami'us sagir, ondan sonra el cami'ul kebir, sonradan ziyadat ne olmuş? Eklenmiş. Ve gale innel cami'as sagira, el cami'us sagir sannefehu Muhammedun ba'del asli. Asıldan sonra, mebsuttan sonra el cami'us sagiri ne yapmış? Tasnif etmiştir İmam Muhammed. Fema fihi, bu el cami'us sagirdeki meseleler huvel muavvelu aleyhi, kendisine dönülen, kendisine müracaat edilen nedir? E, meselelerdir. İnteha, burada da yine kelam bitti arkadaşlar. Şimdi El Cami'us Sagir'in telif sebebine gelerek ne yapıyor? Meşhur kulaktan kulağa duyduğumuz meseleleri biraz daha ne yapıyor? İbarede anlatıyor. El Cami'us Sagir'in telif sebebi nedir? Ve sebebi telifihi, telif sebebi ennehu talebe minhu Ebu Yusuf. Ebu Yusuf'e, İmam Ebu Yusuf İmam Muhammed'den istedi ki en yecma'a lehu kitaben, bir kitap toplamasını yervihi anhu, ondan naklediyor an Ebi Hanife, İmam-ı Azam'dan aldıklarını İmam Ebu Yusuf'un naklettiği bir kitap toplamasını İmam Muhammed'den ne yapıyor? İstiyor. Fecema'hu lehu, İmam Muhammed de onun için ne yapıyor? E, o kitabı topluyor. Cema'hu, kitabı topladı. Lehu, İmam Ebu Yusuf için.
Thumma arada aleyhi. Sonra o kitabı aradahu aleyhi. O kitabı İmam Ebu Yusuf'a sundu. Fe'acebehu. İmam Ebu Yusuf da beğendi. Ve huve kitabun mübarekun yeştemilu ala elfin ve hamsimiyetin ve sneteyni ve selâthine meseleten. Bu kitap mübarek bir kitaptır. bin beş yüz otuz iki tane meseleyi içerir. Kema gâlel Bezdevi, İmam Pezdevi'nin dediği gibi. Ve zekere ba'duhum, bazıları zikretti ki enne Ebe Yusuf'e ma celaleti kadrihi, yüceliğine rağmen, ilimdeki derinliğine rağmen la yufarikuhu fi seferin ve la hadarin, bu kitaba o kadar önem vermiş ki ne bir yolculukta ne de ikamet esnasında bu kitabı yanından ayırmamış. Ve kâne Aliyyur Razi yekul, Ali er-Razi diyor ki men fehime hâzel kitabe fehuve efhemu ashabina. Bu kitabı kim anlarsa o bizim ashabımızın en anlayışlısı olur diye kitabı ne yapmış arkadaşlar? El Camius Sagir'i çokça methetmiş. Ve kânû, eskiden e, yine Ali er-Razi'nin kelamı devam ediyor. La yukallidûne ahaden el kadâe. Bir kişiyi kaza faaliyetlerine e, tayin etmezlerdi ki hatta yemtehinuhu bihi, onu e, bu kitapla yani El Camius Sagir'le imtihan etmeden kaza faaliyetine onu atamazlardı. Yani e, kadaya geçmeden önce kadıları illa bu kitapla ne yapar? E, imtihan ederler. Geçerse e, kadı olarak atarlardı diyor. İnteha, burada da Ali Errazi'nin sözü bitti. Ve fi Gayetil Beyan, Gayetül Beyan isimli Hidaye şerhinde an Fahril İslam, Fahril İslam Pezdevi'den şöyle bir nakil. Ennel cami'as sagira, el camius sagir, lemma urida ala Ebi Yusuf, İmam Ebu Yusuf'a arz edildiği zaman istahsenehu, onu beğendi. Ve gale, ve dedi ki hafiza Ebu Abdillah. Ebu Abdillah kimin künyesidir arkadaşlar? İmam Muhammed'in künyesidir. İmam Muhammed için diyor ki ezberlemiş, korumuş, çok güzel hazırlamış. İlla mesaile, birkaç tane mesele hariç çok güzel yazmış. Hattayehu fi rivayetiha, onların rivayetinde hatada ne olmuş? Bulunmuş. Yani benim ona rivayet etmediğim meseleleri rivayet etti gibi ne yapmış? Ee, yazmış demiş burada. Fekale Muhammedun, İmam Muhammed de ona cevaben ene hafiztuha velakinnehu nesiye. Ben onları ezberledim. Yani İmam Ebu Yusuf onları da bana nakletti ancak ondan sonra kendisi unuttu diye ne yapmış? Çok hocasının aleyhine bir şey söylemeden kendisinin de tesebbütünü orada ifade etmiş. Ve hiye sittü mesaile, bu altı meseledir. Zekeraha fil bahri fi babil vitri ve nevafil. El vitri ve nevafil babında El Bahrur Raik'te İbn-i Nüceym ne yapmış? Bu altı meseleyi zikretmiş. Buna dair arkadaşlar meseleleri İs'adül Müftin varsa orada e, ne olduklarını tek tek yazmış e, ve e, muhakkik alimlerin İmam Muhammed'in haklı olduğunu söylediğini de bilmemiz lazım arkadaşlar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.